İlk buluşmada yapmamız ve yapmamamız gerekenler.
Adam sarımsak yiyip buluşmaya gidiyor. <laughs> Güzel bir var.
Yemeğe eve çağırırsa.
<laughs> Erkeklere inanılmaz bir talep var. Ya ben hiçbir şey yapmam. Hiçbir adım atmam. Adamlar gelsin. O kadınlar bayağı bekliyor. Bayağı. Ne var yani, ne olmuş? Ne demek istedin sen şimdi Koray? Ha, falan mesela bu hani tır şoförü. Müjdat, özür dilerim. Onu da bir analım çünkü büyük bir dişi enerji. Çok büyük. Çok büyük zirvedir.
Uzun boylu damatlık ne kadar da yakışır. <laughs>
Yani kasmayın. Ne kadar az beklenti o kadar güzellik.
Herkese merhaba. Pembe Nar'ın yeni videosunda Adil Bey'le beraberiz. Adil Bey'le bugün çok önemli bir konu konuşacağız. O da ilk buluşma. Merhaba Adil Bey.
Büyük başlık. Büyük başlıkla girdin olaya.
<laughs> İlk buluşmada ne yapıyoruz?
Emin misin? Son kararın mı?
Yani bilmiyorum, düşünmem lazım.
<laughs> Herkese sevgiler.
Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Pembe Nar'da olmayı seviyorum ya. Bu videolar keyifli oluyor. Şimdi de güzel bir konu seçmişsiniz.
Evet.
Dolayısıyla ben de elimden geleni yapacağım bakalım. Kim bilir?
Hepimizin kanayan yarası aslında ilk buluşma.
Kanayan yara değil mi? Şimdi bir de yasak dönemi bitiyor. Mekanlar açılıyor, buluşmalar.
Normalleşmeye başlıyoruz.
İnşallah yani buluşmalar başlayacak. Dolayısıyla konular büyük.
İlk buluşmada yapmamız ve yapmamamız gerekenler.
Erkeklerin detaylarda takıldıklarını görüyorum. Yani o kadar ufak konularda hatalar yapıyorlar ki yani çok saçma sapan. Mesela adam sarımsak yiyip buluşmaya gidiyor. <laughs> Yani şimdi sarımsak yiyip gidiyor, soğan yiyip gidiyor, kebabı basmış, tamam mı?
Yapmıyor.
Sarımsaklı bir kebap basmış veya soğanlı ve o gün özellikle o kebabı yemesi gerekiyor. Mesela çok saçma bir hareket bu. Bu karşı tarafa önem vermediğini gösterir. Kendisine bir saygısı yok, kıza bir saygısı yok. Ayrıca ne bileyim bir hayat kalitesi yok. Hayat kalitesi ne demek? Ufak tefek şeyleri de düşünebilme yetisi.
Akıl edebiliyor olması gerekiyor.
Yani biraz zeka. Yani şu, bir kadınla buluşuyorsun. Güzel bir vakit geçireceksin. Mesela ben Amerikalıların buradaki tabirini çok seviyorum. Hani we are having good time diyorlar. Mesela o zamanı güzel geçirdik. İyi bir vaktimiz oldu. Mesela o tabir çok güzel. İyi bir vakit geçireceksin. Sen orada sarımsağı yemeyi ver. Çünkü kadınlar rahatsız oluyor bu tip şeylerden. İğrenç.
Hocam sosyal medyada çok caps yapıyorlar bununla ilgili. Kızlar giyinmiş, süslenmiş, abiyelerle falan gitmişler.
Ya.
Çocuk eşofmanla gelmiş buluşmaya mesela.
Evet. Mesela ciddiyetsizlik. Ya ben böyle bir adamım ya, ben rahat biriyim falan. Bunu ancak kim yapar biliyor musun? Bir bohem yapar. Bayılırım o tiplere falan. Onlarla müzik yaptım uzun yıllar, üniversite yıllarındayken. Adam böyle gider mesela. Kadın mesela, adamın görüşeceği kadın banka müdürü. Adam böyle gidiyor böyle pasaklı bir şekilde. Dostum ben böyleyim ya falan. <laughs> Ben bu durumdayım ya falan yapıyor.
Yani.
Mesela aşırı rahat ama aynı zamanda da saygısız adamlar. Dolayısıyla giyim kuşam önemli, yediğin içtiğin önemli, diş sağlığın önemli.
Biraz sanki bir de karşısındaki saygı değil de kendisine de saygısı yok sanki yani öyle.
Yok, yok ama bir insanın kendine saygısı olması kötü. Ama karşısındakinin olmaması o zaten onun flört edilemeyecek biri olduğunu gösteriyor.
Geçmiş olsun.
Kızlara da birkaç şey söyleyeyim giriş babında.
Mesela çok rüküş gitmeyin. Ne demek bu? Bilezikler, bilezikler, bilmem ne veya acayip bir makyaj, acayip bir aksesuar cümbüşü, abartılı bir makyaj, çok garip renkler.
Gelinlik seçip gitmeyin.
İşte mesela üstünüzde böyle cafcaflı pembe bir elbise.
Ve dikkat çekmek falan için herhalde yani.
Ya bazısının tarzı öyle. Ama bazı adamlar sevmez bu tarzı yani. Çok gösteriş. İlk görüşmede en güzeli sönük bir halde değil ama bakımlı, makyajlı, güzel ama duru. Yani böyle doğal bir güzellik olur ya. O bence çok iyi bir şey. Çok aşırı makyaj kötü.
Bu arada kıyafete geldi konu. Ben şey merak ediyorum. Dekolte ölçüsü nasıl olmalı?
Heh. Şimdi gerçekleri söyleyeyim mi? <laughs>
Hazır mıyız? <laughs>
Hazır mıyız? Türkiye hazır mı? Şöyle söyleyeceğim.
Kanalımızı kapatmazsanız sevinirim.
Şöyle bir şey, yok yok, hayır hayır, o kadar değil, benim bir tarzım var canım. Ama şöyle söyleyeceğim.
<laughs>
Türkiye'de olduğumuza göre bizim ülkemizle ilgili konuşalım. Erkekler ilk görüşmeye <clears throat> dekolte gelen bir kadınla ilgili şöyle bir algıya kapılıyor. Takılmalık bir kadın. Türkiye'deki erkek kafa yapısı bu. Açık ve net. Ya bu bak bayağı insan beni takip ediyor. Bir sorumluluğum var. Ama en çok onlarla konuştuğum zaman ya çok net olarak gerçeği söylüyorsun diyorlar. Tak, hiç uzatmadan. Tarzım böyle yani.
Hı hı.
Harbi biriyim. <clears throat> Erkekler öyle düşünüyor. Bence sığ bir bakış açısı. Çünkü yani yurt dışında kaldım uzun yıllar. Yani kadın istediği gibi, özgür hissettiği gibi giyinir. Ama bu kafa yapısı bizde yok. Türkiye'de yok. Yani kadın mesela kendini öyle güzel bulmuş.
Maalesef.
Gayet de yakışmış, giymiş. İşte göğüs dekoltesi var her neyse. Ama adam diyor ki ha, tamam ya işte bu gece bana gelir diyor.
Peki nasıl bir ortamda buluşalım? Biz ilk buluşmada.
Şimdi bir kere şeyi geçelim. Hani bu süreçte eve gel, evine geleyim, film izleyelim, çok güzel komediler var falan diyen olayları bir geçelim. Ben buna kesinlikle karşıyım. Şundan dolayı karşıyım, insanlar yapmasın demiyorum. Ama sonrasında ciddi ilişki beklemeyin diyorum. Çünkü erkek sosyal medyadan yazıştı, eve gel dedi, kız geldi.
Hı hı.
Erkeğin Türkiye'deki erkeğin kafa yapısı tamam işte geliyor gidiyor falan.
Hı hı.
Bu. Onun için gitmeyin diyorum kızlara. Yani ciddi ilişki istiyorsanız.
Anladım.
<clears throat> Nerede buluşacaksın? Güzel bir kafe olur, rahat bir ortam olur. İlk buluşmada ben yemeği çok önermiyorum. Çünkü bence yok bence ya yemek yerine ilk buluşma bir kahve içelim deyip bir insanı tanımak daha iyi.
Beraber lahmacun yiyeceğiz. <laughs>
Bir ondan bir enerji. Yani çünkü bazı insan var yemek de yenmeyecek insan. Benim biraz
Yemek yerken başkalaşıyor insanlar bazen.
başka yok yok yemek yemesinden bahsetmiyorum. Yani yemek yemek bence bir insanın özelinde bayağı kıymetli bir vakit birlikte harcamak.
Hı hı. Anladım.
Mesela ben kendi hayatımda tanışlarımla, tanış deriz, tanışık olduğun insanla yemek yemem.
Hı hı.
Arkadaşlarımla veya dostlarımla yerim.
Kahve içersin.
Ha yani otururum, kahve içerim, sohbet ederim ama yemek yemem. O özel bir andır ve gerçekten karşındaki insanın sana hitap edebilmesi gerekir. Bence öyle. Şimdi sosyal yani tanışıklık geri.
Biraz samimiyet gerekiyor diyorsun.
Yani bayağı o insanı uzun süredir tanıyor olman lazım. Şimdi sosyal medyada Yazışıyorlar. Onunla yemeğe gittim. Salı bununla gittim. Çarşamba bununla gittim. Ya kahve iç. Birer kahve iç. Anladın mı? O bir ön eleme. Kahve içtin. Baktın ki evet, hoş bir insan.
Yemeğe layık görüldü.
Gerçekten ve saçmalamıyor. Saçma sapan cinsellik muhabbetleri yok. Saçma sapan böyle bir işte abaza tavırlar yok falan. O zaman dersin ki aa yemeğe de o zaman sana söylediği zaman adam aa bir de yemeğe gitsek çok mutlu olurum falan, güzel bir yer var.
<laughs> Yemeğe eve çağırırsa?
<laughs> Ya, anladım. Cevap belli galiba. Böyle şöyle yaparsın.
Yani hoşça kal.
Anladım canım.
<laughs>
Sana afiyet olsun falan filan.
İkinci buluşmanın teklifi kimden gelsin? Nasıl bekleyelim bunu?
O da güzel. Bak şimdi. Buluşma gerçekleşti. Bu bana çok geliyor. Adile soru uygulamasından geliyor bu çok fazla bu soru. Şimdi söyleyeceğim şey. Mükemmel bir görüşmeydi. Ama adam tekrar görüşmeyi teklif etmedi. Sorun ne?
Ne? Sorun ne?
Nedir sorun? Değil mi? Değil mi hocam? Böyle bir soru var.
Evet evet ya.
Maalesef kızlara çok kötü bir haberim var ya. Üzgünüm. Şu an Türkiye buna hazır mı Pınar?
Ben hazır değilim. <laughs> Türkiye'yi bilmiyorum.
Çok kötü bir haberim var. Hazır mısınız? Herkes hazırsa.
Acaba nedir?
Şöyle yaklaşayım biraz kameraya. Şöyle egzotik olsun. Şöyle söyleyeceğim. Erkeklere inanılmaz bir talep var. Ben hayatımda böyle bir...
Oo.
Bakın çok net söylüyorum.
Aa.
Bunu anlamıyorum. Bak bir şey söyleyeceğim. Şu an söylediğim şeyi ben de anlamıyorum. Ama net bir şey söylüyorum. İnanılmaz atırsızlarına, tipsizlere, hatta çapsız. Benim çevremde var. Çapsız arkadaşlarım ya. Adam ya hiçbir şey okumaz. Hiç kendini geliştirmez. Film, dizi falan. Ama inanılmaz bir talep var. İnanılmaz bir rekabet var. Dolayısıyla iyi geçti senin görüşmen adamla.
Hı hı.
Senden...
Ama onun herhalde başka seçenekleri daha var.
Ama adamın öyle bir trafiği var ki şöyle düşünüyor bak. Bana anlatıyorlar mesela. Adam diyor ki abi bir kızla görüştüm. Çok iyi bir görüşmeydi. Kız çok iyi.
Okey.
Ben bunu bir listeye aldım. Bu ne demek ya?
Kaydedilenler. <laughs>
İkinci görüşmeye sıra gelmiyor. 2 haftalık programı var yani.
Ona diyor mesela Ağustos'un 28'ine bir tarih yazdım ajandama diyor. Bak adamdaki ukalalığa bak. Ama yemin ediyorum size kızlar, yani belli bir kitle adamlara nefessiz yürüyorlar.
Oo.
Bu nerede gerçekleşiyor? Instagram. İnanılmaz bir DM yağmuru var.
Instagram çok tehlikeli bir yer.
Ben dünya tarihinde şu an olduğu kadar kadınlar arasında bir rekabet olduğunu hiç görmedim.
<laughs>
Bence dünya tarihinde de böyle bir şey yoktur.
Gerçekten mi?
Tahminlerim öyle yani.
Türkiye için konuşuyoruz değil mi?
Dünyada, ya Amerika'da da aynı şey var. Orada da insanlarla çalışıyorum. Danışanlarım var. Anlatıyorlar. Kadın diyor ki mesela New York'tan benden seans almış.
Hı hı.
Kadın diyor ki adama yazıyorum. Adam diyor ki bana aynı anda 30 kadın daha yazıyor. İnanılmaz bir talep var erkeklere.
Wow.
Şu kadınlar var ya hani şunu diyen. Saygı duyarım. Ya ben hiçbir şey yapmam. Hiçbir adım atmam. Adamlar gelsin. O kadınlar bayağı bekliyor. Bayağı. Erkekler çünkü şöyle bir şey yapmıyor artık. O dönem bir anda dünyada her şey değişti. Nasıl oldu bilmiyorum.
Ne kadar süre sonra gelebilir mesela normal düzeyde bir ilişkide ikinci buluşma? Yani hadi bugün kahve içtik, yarın yemek yiyelim.
Çok iyi bak.
<laughs>
Bak çok iyi geçen bir görüşme.
Adamın da hayatında başka biri yok. Ve adam çok etkilendi. Dedi ki çok çok etkilendi ve dedi ki bu kadın var ya bulamam, bu dönem ben böyle bir kadın bulamam.
%1 falan herhalde bu nüfus. <laughs>
Mümkün değil dedi ve çok etkilendi ve erkek arzuladı. O da önemli bir şey. Çünkü erkek arzuyla duygu üretebiliyor. Yani önce arzuluyor, biz öyleyiz. Bir erkek arzulamaz, beğenirse arkadaş oluyor yani. Arada bir fark var. Arzuladı ama sırtlan değil. Yani cinsel muhabbeti yapmayacak ama onu hissetti, ten uyumunu falan.
Hı hı.
Sana şu kadarını söyleyeyim. Bir hafta içinde kesinlikle görüşme talep eder. Bak adamın o hafta 35 bin toplantısı olsun. 5 bin tanesini iptal eder. Der ki salı akşamı yer ayırttım, bak ölümü gör. <laughs> Bak yeminle, tamam mı? Bu yemeğe gideceğiz, Boğaz'da yerimi ayırttım, gidiyoruz. Bak öldür yani, böyle sürekli mesaj atar.
Ya isteyen erkek her türlü gelir.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Onu kimse durduramaz. Bir hafta içinde kesinlikle o kadınla tekrar görüş. En kötü ne yapar? Şöyle bir şey yapar. Çalıştığı yeri biliyorsa veya oturduğu yeri, ya sana yakın bir yerdeyim diye bir bahaneyle arar, işim vardı der, yalan. Dondurmacı varmış gelsene der. Bak en kötü ihtimal.
Aşağıdayım, in. <laughs>
Yani o kadını görür tekrar. Neden biliyor musunuz? Şundan dolayı. Şimdi çok fazla tüketim odaklıyız hepimiz. Herkes öyle. Kadınlar da öyle, erkekler de öyle. Bir duygu yakalamak çok zorlaştı. Yani duygu çok zor. Yani seks, cinsellik her yerde var ama duygu yok. O duyguyu adam bulduğu zaman, bir de sırtlandıysa eğer, yani duygu arıyorsa gerçekten, onu da sana kısaca anlatırım. Nasıl sırtlanlıktan alfalığa geçiyor bazı tipler. Biliyorum, merak ediyorsun, biliyorum. Eğer öyle bir durum varsa o adam
Sadece ben değil, herkes merak ediyor lütfen.
yani gider o kadını görür. Mutlaka görür.
Peki gelmedi. Bir hafta gelmedi. O zaman hoşça kal.
Ses çıkmadı. Ya hoşça kal değil, ses çıkmadı.
Öyle mi?
Bazı kadınlar ısrarla adama mesajlar atıyor. Güzeldi görüşmemiz. Niye görüşmüyoruz? Çok büyük hata. Yani hayatta tavsiye etmeyeceğim bir şey.
Hikayelere yanıtlar, alevler, kalpler, böcekler.
Yani çok aşırı yürüyen ablalar var. Yani inanılmaz ısrarlı hırs yapanlar var. Bunu yapmak çok kötü bir şey, çok yanlış bir şey. Çünkü adamın gözünde tamam ya bari bu kadına bir yatayım oluyor.
Kadınlar erkeklerde ses tonuna çok dikkat ediyorlar.
Çok doğru.
Ses tonu, gülüş, dişler.
Çok doğru.
Bakımlı olmasın ve böyle ses tonu da hafif karizmatiklik falan katıyor.
Çok doğru. Çok doğru.
Erkekler?
Erkekleri en çok etkileyen kesinlikle bakıştır. Kadının bakışları. İki, şimdi erkeğine göre de değişir yani. Bazı adam mesela dominant kadın seviyor. Kadının erkeksi olmasını seviyor. Adam sürekli submissive olmayı seviyor ilişkide.
Hı hı.
Yani kadın onu yönetsin istiyor. Maskülen enerjiye sahip, yani erkeksi enerjiye sahip bir erkek. Karşısında oturan kadının bakışlarında, beden dilinde, konuşmasına ne var yani, ne olmuş? Ne demek istedin sen şimdi Koray? Ha, falan mesela bu hani tır şoförü tavrını gördüğü anda şöyle düşünür. Hafiften suyunu içer böyle falan, etrafa bakar. Yani şöyle falan. Ondan sonra der ki ya bir şey unutmuşum, benim bir görüşmem vardı falan.
Kalkmam lazım.
Çünkü bir erkek için Yani tam erkeksi enerjiye sahip bir varlık için en irite edici şey, en irite edici karşısında oturan kadının erkek olması. Daha çok hiçbir şey irite etmez. Çünkü adam yani zaten erkeklerden hoşlanmıyor.
Onun yerine halı sahaya gitsin, maç yapsın.
Onun için yok, adam erkeklerle zaten flört etmeyi sevmiyor. Yani adamın tercihi o değil. Karşısındaki kadın o erkeksi tavrını koyduğu zaman adam der ki ben kaçayım abi. Burası bana göre değil. İrite edici tavırlar argo konuşmasıdır kadının. Ondan sonra dikkatinin adamda olmamasıdır. Bence bu aynı zamanda kadınları da irite eder. Adam mesela etrafa baksa sürekli, telefonuna baksa irite edici bir şey.
Evet.
Yönetici tarzıdır. Emir veren konuşma tarzıdır. Mesela bazı kadınlar şöyle bir sıkıntı yaşıyor. Erkeksi enerjiye sahip değiller. Ama mesela banka müdürü kadın.
Bir yönetici.
Dolayısıyla yönetici alışmış, adamla flört ederken de o tavırda gidiyor. Adam diyor hiç çekemem.
Mesleki deformasyon.
Hiç çekemem, beni yönetemezsin canım, güle güle diyor, gidiyor. Şimdi kadın geliyor bana diyor ki ben bunu bu sorunu yaşıyorum. O kimlik değişimini yapması gerekiyor. Yani oradaki yönetici kimliği, oradaki kadın dişi enerji kimliği. Tabii bunlar benim işim gereği çok tartışmalı konular.
Hı hı.
Çünkü dişi enerji deyince, <clears throat> kadın enerjisi deyince bunu bir naiflik, saflık olarak ya da zayıflık olarak algılayanlar var. Ne alakası var ki?
Ben de onu diyecektim şimdi, bu erkeksi tavırları biraz şey yapıyorlar hani, bunun da suyunu çıkartıyorlar artık böyle. Öyle bir çıt kırıldım, öyle bir ses inceliyor, bir kedi yavrusu edasında bürünülüyor falan karşıda bazen.
Kedi yavrusu olmasına gerek yok ama kadın enerjisi bakışlarla çok nettir.
Şey mi yapalım mesela, Türkan Şoray bakışı gibi böyle hafif kaçıralım falan, <laughs> böyle şeyler mi yapalım mesela?
Sanırım doğru kelime zarafet.
Zarafet çok doğru. Bir de bak mesela Türkan Şoray dedin. Tam ben ondan bahsetmiyorum. Mesela çok net bir şey söyleyeyim sana. Gülşen Bubikoğlu. Filmlerinde, rahmetli Tarık Akan'la olan filmlerinde aslında her türlü hakkını koruyan, son derece de dişli ama o kadın enerjisini hep koruyor.
Çok severiz. Aynen. Evet.
İnanılmaz bir kadın. Benim mesela çocukluk aşkımdı.
<laughs> Sevgiler.
Gülşen Bubikoğlu büyük bir sanatçı. Yani Türkan Şoray değildi kesinlikle. Gülşen de, her zaman Gülşenciyim. Ama inanılmaz derecede de kadın enerjisi var.
<laughs> Çünkü herhalde o doğallıktan geliyor biraz.
Çekici. Evet. Ve erkeksi falan da değil. Yani bir şey söylerken bile yine de bir gülümsüyor mesela. Tak kadın enerjisini koyuyor.
Dişil enerjisi yüksek bir insan.
Ya bizde örnek var işte, onun filmlerini izlemeleri yeterli.
Evet. O zaman videodan sonra hemen Gülşen Bubikoğlu.
Yani bir örnek verdim sadece. Ama tabii ki özür dilerim. Özür dilerim. Müjde Ar. Özür dilerim. Onu da bir analım çünkü büyük bir dişi enerji.
Ha, evet. <laughs>
Çok büyük. Çok büyük zirvedir.
Yani Müjdat'ı da sevgi.
Bir içim eridi farkındaysan. <laughs>
<laughs> İlk buluşmada hoşlandık karşımızdaki kişiden ama sanırım aynı olumlu enerjiyi karşıdan alamadık.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapabiliriz?
Bu benim başıma geldi birebir. Ben böyle bir kadına aşık oldum. Sonra beni çok büyük oyuna düşürdü. Bundan 7-8 sene önce. Bak ben sana söyleyeyim. Şöyle bir hareket yaptı. Çok zeki kadın işte. Zeka çok şey değiştiriyor. Kızla oturdum konuştum. Biraz havamda da değildim. Hani bazen bir ilişki modunda olmazsın hayatında. Ben de ilişki modunda değildim.
Hı hı.
Aklım başka yerlerdeydi falan. Kızla oturduk konuştuk. Kendi kendime de şunu dedim. Bayağı da bir iki saat muhabbet ettik ama o cinsel çekimi alamadım. Yani arzuyu alamadım. Dolayısıyla Tamam görüşürüz falan dedik. Telefonlarımız vardı zaten. Ben de aramadım bir daha. Ondan sonra bir aklıma geldi. Yani bir işte 2-3 hafta sonra dedim ki ya güzel de sohbet etmiştik. Bir daha görüşelim. Arkadaş oluruz. İlla bir ilişki olmaz her şey bu arada. Öyle bir şey yok. Kız bir kere aradım, mesaj attım falan hiçbir şekilde ulaşamadım. Merakımı cezbetti. Bak. Hep söylediğim taktikler bakın. Merakımı cezbetti.
Telefonunuzu açmadı.
Yok dönüş de yapmadı.
Güzel.
Ben de bu sefer merak ettim kızı. Çünkü bir yandan da değer vermiştim. İnsan olarak çok önemli birisiydi bence.
Hı hı.
Ya bir şey mi geldi başına, ne oldu falan. Ya kusura bakma çok meşgulüm bu ara falan, bir şey mi vardı falan dedi. Soğuk konuştu benimle telefonda. Ben de çok buna yükseldim yani. Dedim ki aa bir dakika ya dedim. Şimdi bak biz erkeklerin hep söylüyorum yani limitli, limited edition biz erkekler. Şöyle bir durumumuz var. Birisinden biz hoşlanmadığımız zaman biz onu cepte görüyoruz. Ne alakası var? Yanlış bir insan psikolojisi. Sanki o bize aşık olmuş gibi görüyoruz. Biz hoşlanmadık ya. Oysa alakası yok. Kız bir kere benden belki hiç hiç hoşlanmadı.
Kız orada ölüp bitmiyor yani.
Yok biz işte insan psikolojisi yanlış aslında. Biz algımız bizi yanıltıyor bazen. Baktım kızın hiç umurunda değil falan. Kıza ısrar etmeye başladım sonra ya bir kahve daha içelim falan. Kız dedi ki bak o kadar güzel bir şey söyledi ki bana. Dedi ki ya benden çok enerji aldığında falan hissetmedim ben dedi. Yani aramızda bir şey eksikti. Gerçekten emin misin dedi. Ben bayıldım. Bunu bu kadar açık söylemesi o kadar hoşuma gitti ki. Bayıldım. Bir kere beni analiz etmiş. Bak o kadar güzel bir sohbetimize rağmen beni anlamış. Benim normal tarzımı da anlamış. Dedim ki sen çok zeki bir kadınsın ya. Görüşmemiz lazım falan. Sonra da bayağı beni deli etmişti uzun bir süre.
<laughs> Acil kahve.
Aynen öyle. Öyle yani şey yapacaksınız. Mesafe koyun. İsteksiz davranın. Şunu yapıyorlar hocam. Ne oldu? Bir daha görüşelim falan filan, hiç şansınız yok. Bir adamın üstüne gittiğiniz zaman bak şansınız sıfır söylüyorum.
<laughs> Darlama.
Hiçbir erkek bunu ciddiye almaz. Kızlarda şu var ya, duramıyorum. Nedir bu?
Merak.
Merak zararlıdır.
İlk buluşmada asla konuşulmaması gereken konular.
Nasıl uslu oturuyorum? Cinselliğe hiç izin vermeyin.
Benim...
Adamın konuşmasına da izin vermeyin. Yani bak yok yok, aa ben bu konulardan hoşlanmıyorum ya.
Sus.
Ben açıkçası cinsel konular konuşmak için buraya gelmedim. Bu değil yani. Hı. Bu değil. Bu çok net bak, net bir tavır. Ama uzatmayın yani bu kadar. Mesela garip bir fıkra anlattı. Niye yapıyorlar biliyor musun? Deniyorlar. Acaba bu kadının tahammülü nereye kadar?
Yok artık.
Tabii ki erkek hep dener. Erkek bizim bir özelliğimiz var, hep deneriz biz. Yani bir garip bir muhabbet yapar. Ya da durup dururken bak mesela birçok erkeğin denediği bir şeydir. Ben de yaptım bunu çok.
Şey de çok karşılaştım.
Bak bunu çok dikkatli dinle bak. Durup dururken öfkelenir mesela.
Dinliyorum.
Acaba kızın kriz yönetimi nasıl? Bir şeye öfkelenir. Kıza değil ha. Ortamda bir şeye yani. Bir şeye bir öfke, ne var ya falan filan bir kriz yaratır. Acaba o yanındaki kız panik yapan biri mi yoksa soğukkanlılığını koruyor mu? Tamamen tiyatrodur bazısı. Tamamen tiyatrodur. Ya da çok inanılmaz derecede kötü bir arkadaşını çağırır yemeğe. Kötü bir arkadaş yani kötü karakterde bir arkadaşını çağırır erkek yemeğe, tamam mı?
Onları yalnız bırakır. Bak kızı deneyen adam tavrı. Yalnız bırakır. O adam da son derece kötü bir adamdır. Kıza yürür. Ya boş ver bunu ya sen benimle takıl falan filan. Var bunlar yani. Bu denemeleri yapmışızdır hepimiz. Kız sonra o çocuk gider. Kız der ki ya ne biçim arkadaşların var. Bu çocuk bana çok ters davranıyor. Ben hiç hoşlanmadım diyor mu? Yoksa hiç ses çıkartmıyor mu mesela? Hepsi bir denemedir yani.
Ben şu an kendimi çok şanslı hissettim <laughs> çünkü hiç böyle kötü denenmedim galiba.
Çok çok. Testler çoktur erkekte.
Ama şey denk gelmese ya.
Ama bunlar şunu gösterir. Ciddi düşünüyor. Yoksa niye denesin ki?
Tahammül edemediğim müziklerin çalınması ve benim acaba ne kadar tahammül edebileceğimin denenmesi. Onu yaşadım yani gerçekten.
Anladım.
Çok iğret edici bir şeydi.
Kötü bir deneyim olmalı. Ben de bir kadınla yaşamıştım gerçekten. Tahammül edemeyeceğim müzikler ve zaten o anda onu tanıyamadığımı anladım yani. Müzik önemlidir bu arada.
Şimdi ilk buluşmada nerede buluşalım, ne giyelim, bunların hepsini konuştuk.
Evet.
Ama ilk buluşmadaki en önemli duygu, böyle bizi kıvılcımlayan şey ne? Ateş ne?
Bak burada yazdım. Flört etme sanatında okurlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü güzel bir yoğun bir talep oldu. Burada 6. kısım var. Flört ederken bir numaralı kural diye burada özellikle söyledim. Özgüven ve kasmamak.
Rahatlık.
Kasmamak. İlk buluşmada biz erkeklerin şöyle bir avantajımız var. Biz fazla yükselmiyoruz ya duygusal olarak.
Hı hı.
Yani bir görüşelim bakalım. Mesela arkadaşım biriyle buluşacaktır. Abi falan ya bir bakalım oğlum nasıl biri der. Nasıl biri? Bu budur. Erkek ilk buluşmaya giderken kafa yapısı budur.
Rahat.
Bir bakayım yani nasıl birisi, eğleniriz. Ha belki de bir daha görüşmem. Belki uyuşmayız. Kız şunu bile düşünebiliyor bazı kadınlar. Bu acaba evliliğe dönebilecek bir başlangıç mı? Acaba o pembe panjurlu ev olayı bu adamla gerçekleşebilir mi? Çok yükseldim kızlar falan. Arıyor mesela kızları. Kızlar çok yükseldim var ya düğüne hazırlanın falan. Adamla daha buluşmadın bile.
Uzun boylu damatlık ne kadar da yakışır. <laughs>
<laughs> Yani kasmayın. Çünkü neden biliyor musun? Çok büyük düşüyorlar. Yani uçurumdan düşüyorlar.
Evet.
Ya hayatta şunu gördüm. Ne kadar az beklenti o kadar güzellik. Beklenti kadar bir insanı bitiren bir şey yok. Bunu bugün biliyorsunuz hani kişisel gelişimciler falan, ben değilim kişisel gelişimci. Ben ilişki koçuyum. Şunu diyorlar hani akışa bırak falan, anı yaşayalım. Anı anı. 3 sene sonrasını planlamayın. Yani bizim hayatımızda şöyle bir şey var mıydı?
O zaman
Biz 2 sene önce böyle dünyada bir salgın çıkacak bak neler oluyor. Dolayısıyla demek ki plan yapmak kadar saçma bir şey yok.
hiçbirisini tahmin edemezdim. Evet.
Böyle.
O zaman akışına bırakalım ve videoyu kapatalım. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.